Değerli arkadaşlar merhabalar. Bir TYT Din Kültürü sorusu çözelim. Güzel bir soru ama aynı zamanda basit bir soru. Konuyu bilen öğrenci için 10 saniyelik bir soru diyebilirim ama tabii ki soru üzerinden de ufak da olsa bir konu anlatım yapmak istiyorum. Şimdi sorumuzda arkadaşlar ne diyor bize? Aşağıda bahsi geçen ahiretle ilgili safhalarda. Safha ne demek arkadaşlar? Aşama, bölüm. Hangisi diğerlerine göre daha önce gerçekleşir? Yani bizden bir sıralamaya tabi tutmamızı istiyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, dünya hayatına geliyoruz. Hepimiz bir yaşam içerisindeyiz. Öncelikle bir hayat var arkadaşlar. Daha sonra vefat ediyoruz. Azrail adlı ölüm meleği ruhumuzu alıyor, vefat ediyoruz ki biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Ölüm. Bir de genel bir ölüm var. İsrafil adlı meleğin sur denilen bir alete buraya üflemesiyle gerçekleşen bir olay var ki ona da kıyamet diyoruz. Kıyamet koptuktan tabii ki İsrafil adlı meleğin sur denilen boruya üflemesi arkadaşlar iki kere gerçekleşiyor. Birincisinde kıyamet gerçekleşiyor. İkincisinde yeniden dirilme. Biz buna bas diyoruz arkadaşlar. Demek ki sıralama nasıl olacak? Önce E şıkkı geliyor. İsrafil adlı melek suru üfürüyor. Ve kabirdeki insanlar diriliyor. Sıralamaya devam edelim. Bu yeniden dirilmeye de arkadaşlar bas denilir. İkinci sırada da A şıkkı geliyor. Peki biz yeniden dirildik. Ne yapacağız arkadaşlar? Dünya hayatında yapmış olduğumuz iyi ya da kötü davranışlardan dolayı sorguya çekileceğimiz, hesap verileceğimiz bir alan var. Buna mahşer diyoruz arkadaşlar. Şıklara bakarsak C şıkkı devam ediyor. Tabi mahşere toplanma olayının ismi de haşr olduğunu da söyleyelim. Ekstra bir bilgi olsun. Allah'ın huzurunda toplandık. Mahşer bölgesinde toplandık. Burada bizim dünya hayatındayken kiramen katibin adlı meleklerin amellerimizi yazdığı defterler bize verilir. Amel defterleri verilir. Demek ki sıralamada ne varmış? D şıkkı geliyor. Burada arkadaşlar amel defterlerimiz tartılır ki buna da amelleri tartan hassas teraziye mizan diyoruz. Mizandan sonra insanoğlunun ya ebedi olarak huzur bulacağı bir yer cennet ki Allah hepimizi cennete koysun. Amin. Ya da arkadaşlar Allah korusun inanmayanların, inkarcıların, dinle alay edenlerin gideceği ebedi bir yer cehennem oluyor. Sıralama yani şıklardaki sıralama böyle E, A, C, D, B. Bize ilk aşama hangisi sorulmuş? Tabii ki de E şıkkı oluyor.